Yaşamın sırrı nedir diye bana soruyorsun. Ben bunu bir türlü bulamadım, çözemedim. Ben bunu nasıl çözeceğim hocam diye bana soruyorsun. Bak aziz dostum, sır mır diye bir şey yok. Ama yaşamın kendisi zaten bir mucizedir. Sır diye bir şey arıyorsan bırak onu. Yaşamın sırrı diye gizli bir köşesi, kapalı bir sandığı yok. Hayat öylesine çıplak, öylesine sadedir ki görmek için gözlerinin arkasındaki perdeyi kaldırman gerek. Ne istiyorsan, neyin peşindeysen önce onu isteyecek cesarete sahip olacaksın. İstek bir tohumdur benim aziz dostum, ama bu tohum çabasız filiz vermez. Gönlünü koy, her hücrenle, her nefesinle adan o yola, sadece ellerinle değil, yüreğinle de çalış. Ama bunu yaparken unutma, asıl mesele başarmak değil. Mesele o yolda kendini bulmak, kendini var etmektir. Bırak sonuç nasıl gelecekse öyle gelsin. Zira hayata teslim olmanın gelecek için endişesi olmaz. İsteyip de hak ettiğinde yaşam zaten kendiliğinden akar sana. Çaba göster ama kendini sakın yorma. Bırak o çaba senin dansın olsun. Hayatın ritmiyle, akışla, uyum içinde hareket et ve gör ki mucize aslında sende, içindeki o boşlukta, dinginlikte. Bu sır arayan zihnin için bir yanılsamadır belki ama yüreğin için hakikatle yüzleşme vaktidir. İçine dön. Kendine doğru yol al. Bırak yaşam seni kendine çeksin. O vakit sırların peşinde değil, kendinin farkında olacaksın. Ve o zaman, işte o zaman sır sen olacaksın. Benim aziz dostum, bunu sakın unutma.